Nefesinizi sıkı tutun. İstanbul'un büyüleyici dünyasına adım atmak üzeresiniz. Bu şehir, tarih boyunca pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış ve her köşesinde bir hikaye saklamış. Şimdi bu hikayeleri keşfetmeye hazır mısınız? İstanbul'un dar sokaklarında yürürken her adımda geçmişin izlerini hissedeceksiniz. Bu şehir sadece bir yer değil, aynı zamanda bir zaman makinesi gibi sizi geçmişe götürecek. Hazırsanız başlayalım. İstanbul'un en gizemli sırlarını ortaya çıkarmak üzereyiz. Bu şehirde her köşe başında bir sır, her taşın altında bir hikaye var. Tarihin derinliklerine inip bu sırları birlikte keşfedeceğiz. İstanbul'un sokaklarında dolaşırken her an yeni bir keşif yapabilirsiniz. Bu şehirde kaybolmak aslında kendinizi bulmaktır. Şimdi bu büyülü yolculuğa çıkmaya hazır olun. Şöyle düşünün, İstanbul, eski hikayelerle modern hayatın harika bir şekilde harmanlandığı bir şehir. Bir yanda binlerce yıllık tarihi yapılar, diğer yanda modern yaşamın canlılığı. Bu iki dünya, İstanbul'da mükemmel bir uyum içinde bir araya geliyor. Bu şehirde geçmiş ve gelecek bir arada yaşıyor. İstanbul'un sokaklarında dolaşırken bu iki dünyanın nasıl iç içe geçtiğini göreceksiniz. Bu, gerçekten büyüleyici bir deneyim. Yerebatan Sarnıcı'nın fısıltılarından, Topkapı Sarayı'nın altındaki gizli tünellerine kadar burası tam bir tarihçi cenneti. Yerebatan Sarnıcı, İstanbul'un en gizemli ve büyüleyici yerlerinden biri. Bu yeraltı su deposu, Bizans İmparatorluğu döneminde inşa edilmiş ve günümüzde hala ziyaretçilerini büyülemeye devam ediyor. Topkapı Sarayı ise Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbi. Bu sarayın her köşesinde bir sır, her odasında bir hikaye saklı. Bu iki yer, İstanbul'un tarihini ve gizemini en iyi şekilde yansıtıyor. Bizans İmparatoru tarafından gömülü gizli bir hazine efsanesini duydunuz mu hiç? Bu efsane, İstanbul'un en eski ve en ilginç hikayelerinden biri. Söylentilere göre Bizans İmparatoru, şehrin düşman işgaline uğraması durumunda kullanılmak üzere büyük bir hazineyi gizlemiş. Bu hazine, yüzyıllardır aranmaya devam ediyor. Ancak henüz bulunabilmiş değil. Bu efsane İstanbul'un gizemli atmosferini daha da artırıyor. Kim bilir, belki de bir gün bu hazineyi siz bulursunuz. Ya da geceleri Ayasofya'da görülen hayaletleri? Ayasofya, İstanbul'un en ikonik yapılarından biri. Bu muhteşem yapı, Bizans ve Osmanlı İmparatorlukları döneminde önemli bir rol oynamış. Ancak Ayasofya'nın sadece tarihi değil, aynı zamanda gizemli bir tarafı da var. Söylentilere göre geceleri Ayasofya'da hayaletler dolaşıyor. Bu hayaletler geçmişin ruhları olarak kabul ediliyor ve ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunuyor. Ayasofya'nın bu gizemli tarafı onu daha da büyüleyici kılıyor.
Bu hikayeler sadece efsane değil, İstanbul'un ruhunu canlandırıyorlar. İstanbul'un her köşesinde bir hikaye, her taşın altında bir sır var. Bu hikayeler şehrin ruhunu ve karakterini oluşturuyor. İstanbul'da dolaşırken bu hikayeleri dinlemek ve keşfetmek şehri daha da özel kılıyor. Bu hikayeler İstanbul'un geçmişini ve bugününü bir araya getiriyor. Şimdi bu hikayeleri birlikte keşfetmeye devam edelim. Bir dahaki sefere şehrin kalabalık sokaklarında gezerken, yüzyıllarca anlatılmamış gizemlerin arasında yürüdüğünüzü unutmayın. İstanbul'un sokakları yüzyıllardır anlatılmamış hikayelerle dolu. Bu hikayeler şehrin her köşesinde saklı. İstanbul'da dolaşırken bu hikayeleri keşfetmek ve şehrin gizemli atmosferini hissetmek gerçekten büyüleyici bir deneyim. Bu şehirde her an yeni bir keşif yapabilirsiniz. Şimdi bu büyülü yolculuğa devam edelim. Kim bilir sırada ne keşfedeceksiniz? İstanbul'un gizemli dünyasında her an yeni bir keşif yapabilirsiniz. Bu şehir, her köşesinde bir sır, her taşın altında bir hikaye saklıyor. İstanbul'da dolaşırken bu hikayeleri keşfetmek ve şehrin gizemli atmosferini hissetmek gerçekten büyüleyici bir deneyim. Şimdi bu büyülü yolculuğa devam edelim ve İstanbul'un gizemli hikayelerini birlikte keşfetmeye devam edelim.